Türk savunma sanayinin denizdeki hamleleri yayın organlarının dikkatini çekmeye devam ediyor. İngiltere merkezli Jane's Defence ve Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük savunma ve askeri yayın organı Defense News, Türkiye'nin deniz gücündeki atılımlarına birinci sayfalarından yer vererek okuyucularına duyurdu. Jane's Defense'in ardı ardına yayınladığı haberlerde Türkiye'nin deniz gücündeki yatırımları gözler önüne serildi. Söz konusu haberde Savunma Sanayi Başkanlığı'nın üç yeni İstanbul sınıfı fırkateyn için ihale açtığı bilgisini paylaştı. Defense News'taki Türkiye üç yeni fırkateyn için fiyat teklifi açıyor başlıklı haberde, milgem kapsamında hizmete giren gemilerin ardından beşinci gemi olan I sınıfı fırkateyn T C G İstanbul'un inşa halinde olduğu ve tüm gemilerin yüzde yetmiş beşinin yerli üretim olduğunun altı çizildi. Yeni ihaleyle Milgem'in altıncı, yedinci ve sekizinci gemilerinin de inşa edilmeye başlanacağı ifade edilen haberde, yeni fırkateynlerle Türkiye'nin deniz kuvvetlerinin gücünü arttırdığına vurgu yapıldı.